Sorudaki öncülde nüfus artışına bağlı olarak ortaya çıkan olumlu ve olumsuz sonuçlar bir arada verilmiştir ve bunlardan hangileri olumlu sonuçlardır diyor soru cümlesi. Şimdi arkadaşlar iç ve dış göçlerin artması, ekonomik kalkınma hızının düşmesi, doğal dengenin bozulması ya da toplumun temel ihtiyaçlarının karşılanamaması, bunlar elbette olumsuz durumlardır. Şimdi arkadaşlar iş gücünün artması ve işçi ücretlerinin ucuzlaması bu olumlu olarak değerlendirilir. Üretim artar, vergi gelirleri artar, mal ve hizmetlere talep artar, yani ekonomi canlanır, piyasa hareketlenir. O halde sevgili arkadaşlar verilenler arasında olumlu sonuçlar C seçeneğinde toplanmış. Yine bakınız ekonomik kalkınma hızının düşmesi, doğal dengenin bozulması, bunlar da D ve E seçeneklerindeki olumsuz ifadeler. O halde cevabımız C seçeneğidir diyoruz. Arkadaşlar bu verilen ülkelerden hangisinde işte çocuk nüfus oranının daha fazla olduğu, yani hangisinin geri kalmış bir ülke olduğu bizden isteniyor. Arkadaşlar tek tek bütün ülkelere değinelim. A seçeneğinde bir Avrupa ülkesi Fransa işaretli. B seçeneği ABD. C'deki ülke arkadaşlar bakınız sırasıyla veriyorum. Hindistan, hemen yanındaki Pakistan ve hemen yanındaki Afganistan. Yani C seçeneği geri kalmış bir ülke. D seçeneğinde gösterilen yer Avustralya ve arkadaşlar E seçeneği İskandinav ülkelerini gösteriyor. Üstü bu İskandinavya Yarımadası'nın Norveç, aşağısı İsveç. Haritada boyalı olan yer ise Finlandiya ve bir Avrupa ülkesi ki Avrupa ülkesi genelinde olduğu gibi Finlandiya'da da çocuk nüfus oranı düşüktür. Çocuk nüfus oranı fazla olan, yani geri kalmış ülke olan Afganistan seçeneklerde C seçeneği doğru cevabımız. Arkadaşlar sırasıyla bu haritada gösterilen illeri bakınız eşleştirelim. Erzurum bu mavi renkte gösterilen yer, Artvin bu koyu sarı renk, Şanlıurfa yeşil renk, Elazığ kahverengi renk ve Kocaeli kırmızı renk. Arkadaşlar soru sanayi ve hizmetler sektörünün işte Kocaeli'de daha fazla olduğunu ve Kocaeli'nin hangi renkle gösterildiğini bizden istiyor. Arkadaşlar Kocaeli kırmızı renk. Yani cevabımız E seçeneği olacak.
Arkadaşlar demografik dönüşüm modeli verilmiş sorudaki grafikte ve bir açıklama var. Şimdi bu model üzerinde arkadaşlar ülkeler işte gelişim süreçleri aslında verilmiş. Yani doğum ve ölüm oranları yüksek olduğu aşamadan düşük olduğu aşamaya geçecek. Şimdi arkadaşlar yalnız bu piramitler bir yanlışlık yapılmış yerleştirilirken ve bu yanlışlığın giderilebilmesi için hangi ikisi yer değiştirmelidir diyor. Şimdi arkadaşlar ilk önce en geri kalmış ülke konumunda, yani çok hızlı artan bir nüfusa sahip olacak. Sonra gitgide arkadaşlar nüfus artışı düşecektir. O halde 1 ve 2'nin karşılıklı olarak yer değiştirmesi gerektiğinden bahsedebiliriz. Yani cevabımız arkadaşlar A seçeneği olacaktır. Arkadaşlar soruda okur yazar oranı gösterilmiş grafikte ve gelişmiş ülkelerde okur yazar oranının yüksek olduğu belirtiliyor ve soru bu duruma bir örnek. Yani okur yazar oranı yüksek, gelişmiş bir ülkeyi bizden istiyor. Arkadaşlar haritada verilen ülkelerin her birine tek tek değinelim. Bakınız bu kısım arkadaşlar Somali, şu kısım Hindistan'ın hemen sol tarafı, Pakistan ve Afganistan. C seçeneğinde Batı Avrupa, İngiltere. D seçeneği ise arkadaşlar yine Hindistan'ın sol tarafı Afganistan, Pakistan ülkeleri işaretli. E seçeneğinde Suudi Arabistan'ın güneyindeki Sudan, Umman ülkeleri işaretli. Şimdi o zaman biz gelişmiş ülkeyi arayacağız. Cevabımız İngiltere olacaktır. Yani C seçeneğidir arkadaşlar.